Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağı tam sayılarda çıkarma işleminin sayma pulları ile modellenmesi. Evet, çıkarma işleminin nasıl modellendiğini görmeden önce şu artı pul ve tam sayı ilişkisini bir tekrar edelim isterseniz. Sayma pullarında artı pulu artı bir tam sayısını, eksi pulu eksi bir tam sayısını, bakın bu ikisinin birlikte oluşturduğu pul çifti, yani artı eksi pul çifti ise sıfır tam sayısını temsil ediyor. Şimdi buradaki artı eksi pul çiftini çok kullanacağız. Sıklıkla kullanacağız. Çok lazım olacak. Çünkü çıkarma işleminin mantığına göre onlardan bizim eklememiz gerekecek. Nasıl mı? Hadi örnekte beraber görelim. Evet, ilk örneğimizde işlemimizi görüyorsunuz. Sayma pulları ile modelleyelim diyor. Evet, hadi modelleyelim. İlk işlemimde verilen sayıya dikkat et. Artı 6. Bu ne anlama geliyor? Benim 6 tane artı pulum var. Ben hemen artı pul çiziyorum. Ve de bundan 6 tane olacak şekilde çoğaltıyorum. Şimdi buraya sığmayacak. Aşağıya 2 tane daha çizdik mi? Evet, 6 tane artı pulum var. Evet, burada artı eksi çiftini kullanmayacağız. Gerek kalmayacak. Nasıl mı şimdi göstereceğim. Çoğalttım ve de 6 tane artı pulum var. Bunu bir daha çoğaltıp yan tarafa yeniden yazıyorum. Bir sebebi var bunu yapmamın. Bakın ikinci hareket bana ne diyor? 4 tane artı pulun varsa at diyor. Çıkarma işlemi at, yok et, çıkar. Bu anlamlara geliyor zaten. Türkçe karşılığı bu. 4 tane artı pulun varsa bir zahmet atıver diyor. Var. Bak ikinci kutuyu o yüzden çoğaltıp yerleştirmiştim. 4 tane artı pulum evet burada var. Şimdi ben bunları atabilir miyim? Atarım. Attım. Ne kaldı geriye? Kutunun içinde o 4 tane pul gitti. Attık dedikten sonra oradan çıktığını düşün. 2 tane artı pulum kalmadı mı? Kaldığını belli etmek için onu en sondaki kutuya çoğaltarak yazdım. Yani benim elimde bu çıkarma işleminden 2 tane artı pul kaldı. Bunun değeri de nedir? Artı 2 değil midir? Bak bunun değeri de artı 2'dir. Yani bu işlemin sonucu artı 2 çıkması lazım. Hadi gel kontrol edelim.
Neydi işlem? Önce işlemi olduğu gibi yazalım kafamız karışmadan. Evet. Ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yaz. Çünkü çıkarma işlemi doğal sayılardaki gibi yapılmıyordu tam sayılarda. Ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıyorduk. Çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk. Ondan sonra gelen sayının işaretini değiştiriyorduk. Bak artık işlemimi yapabilirim. Cevabım evet. Gördünüz mü? Aynısı çıktı. Modellemede de aynı sonucu bulmuş olduk. Evet, ekrandaki işlemi görüyorsun. Burada da sanırım evet artı eksi pul çiftine ihtiyacımız olmayacak. Burada da normal bir önceki yaptığımız gibi yapabileceğiz. Ona da sıra gelecek, sabırlı olalım. Şimdi bu işlemi sayma pullarıyla modellememizi istiyor. Hadi modelleyelim. Benim elimde ne var? 5 tane eksi pul. Derhal 5 tane eksi pul çiziyorum. Bak çiziyorum. Şimdi çoğaltacağım. Ve de şuraya yerleştireceğim. Çoğalttım. Çoğalttım. Aynen. Şunu da şuraya yapalım. Evet, gayet şık durdu. Ne yapıyorduk? Bunu da kopyala, çoğalt, yan tarafı aynen geçir. Bir mantığı vardı hatırla. Geldim, geriye döndüm. Elinde diyor eğer bir tane eksi bir pulun varsa sana zahmet onu bir çıkar, at. Yok et. Bak yok et. Şu alttaki eksi bir görüyor musunuz? Bir tane eksi pulum var. Eksi bir değerinde. Şuna gözümü taktım. Bunu atalım mı? Hadi atalım. Bunu attım. Artık yok anlamına geliyor. Bunu göstermek için de yani attım artık yok. Bunu göstermek için de şunları çoğaltıp yani geriye kalanları çoğaltıp o boş kutuya yazıyorum ki gör bir şeyler yaptık ve benim sonucum ne çıktı? 4 tane eksi pul tam sayıyla nasıl yazılır? Eksi 4. Demek ki benim cevabım bak eksi 4 olmalı. Hadi işlemi bir kontrol edelim. Gel kontrol edelim. Acaba gerçekten öyle mi? Neydi? Eksi 5. Eksi, eksi 1. Birinciyi aynen yazıyorduk. Çıkarmayı toplamaya. Bir sonraki tam sayının da işaretini tersine çeviriyorduk. Şimdi işlemimi yapabilirim. Görüyor musun cevabı? Aynen.
Eşleşti mi modellemeyle? Aynen. Evet, işlemi görüyorsun. İşte burada o artı eksi pul çiftini kullanacağız. Sayma pulları ile modelleyelim demiş. Hadi modelleyelim. İlk bana ne vermiş? Demiş ki 2 tane eksi pulun var senin. Ben önce onu çiziyorum. Benim elimde çünkü 2 tane eksi pulum var. Başka yok. Şu anda yok. Bak çiziyorum. Çoğalt. Evet, bak 2 tane eksi pulum var. Tamam da az önceki gibi bak çevirecek olursak ikinci hareket bana diyor ki elinde 5 tane eksi pul varsa sana zahmet onu diyor kutudan bir çıkar at. Tamam atacağım da bak kutuya kaç tane eksi pul var? 2 tane var. Nasıl 5 tane atayım? Atarsam 2 tane atabilirim. Şimdi benim bunu 3 tane eksi pulla 5 tane eksi pula tamamlamam lazım. Hadi tamamlayalım. Onları da farklı renkle çizelim. Belki çok daha rahat anlarsın. Bak yine eksi pul çiziyorum. Geliyorum şuraya. Çoğaltalım. Çoğaltalım. Ama bunu bak ne yapacağım şimdi. Çoğalt. Bunları da artı pula çevireceğim. Şimdi bu pembelerin değeri ne? Pul çiftleri 0 değil miydi? O zaman bunların değeri 0. Yani oradaki pembe çizdiğim 3 eksi ve 3 artı pul aslında yok. Var da yok. Yok da var. Kelime oyunu gibi oldu. Ama olmak zorunda çünkü ben 5 pula ihtiyaç duyuyorum ve ben onları atacağım. Şimdi bak bunları tekrar kopyalayalım. Aslında bu pul çiftlerinden yardım alıyorum gibi de düşünebilirsiniz. Eksik kısmı tamamlıyorum gibi de düşünebilirsiniz. Ne diyordu bana ikinci hareket? Sana zahmet diyordu. 5 tane eksi pulu at. Bak farklı renkle şu 5 tane eksi pulu işaretliyorum. Artık elimde var çünkü attım. Artık onlar yok. Geride ne kaldı? Geride kalanı da kafan karışmasın diye şöyle bir çoğaltayım ve şuraya yerleştireyim. Yani sadeleştireyim. Bak atma işleminden sonra elimde 3 tane artı pul kaldı. Bu ne demek? Matematikçe ne demek? Artı 3 demek. İşlemi yaptığımızda eğer sonuç artı 3 çıkıyorsa doğru yoldayız. Yapalım. Neydi? Eksi 2, eksi, eksi 5.
Birinciyi aynen yaz. Çıkarmayı toplamaya çevir. Diğer tam sayıyı da işaretini değiştir yaz. 6 yazdım. Heyecan başka bir şey. Soruyu bitirdim bitireceğim heyecanına kapılırsan hata yapma riski çoğalıyor demek ki. Yavaş yavaş yapalım. İşlemin sonucunu görüyor musun? Evet. Doğru yapmışız. Gördünüz mü? Sonuç artı 3. Evet, ekrandaki işlemi görüyorsun. Burada da artı eksi pul çiftini kullanacağız. Bir de bu soru için dikkatlice incele bakalım, daha iyi anlayacak mısın? Sayma pulları ile modelleyelim demiş. Tamam, modelleyelim. Benim yine elimde görüyor musun? 2 tane eksi pul var. Hadi çizelim. 2 tane eksi pul. Başlangıçta ne kadar ise o kadar çizmek zorundayım. Başka yolu yok. Çoğaltalım. Aynen. İyi de bir sıkıntı var. Görüyor musun? Ne demek bu? Diyor ki mümkünse elinde 4 tane artı pul varsa sana zahmet diyor onları bir kutudan dışarıya at. İyi de benim elimde 2 tane eksi pul var. 4 tane artı pul yok. Yok. Benim 4 tane artı pul inşa etmem lazım. Bu kutunun içine koymam lazım. Ama bunu yaparken eksi pullarla birlikte çift olarak yapıp yazmam lazım. Yani bu şu anlama geliyor. Ben 4 tane, eğer 4 tane artı pul çizeceksem 4 tane de eksi pul çizmek zorundayım. Önce eksileri çizelim. Kolay olsun diye oradan başladım. Çoğalttım. Bak 4 tane çoğalttım ve yerleştirdim. Şimdi bunu çoğalttım. Aşağıya indim. Ne yapmaya çalışıyorum? Bunları da artıya çevireceğim. Gördünüz mü? Pul çiftini görebiliyor musunuz? Artı eksi pul çiftini. Değerleri 0. Benim hala elimde 2 tane eksi pul var aslında. İllüzyon gibi. Aslında illüzyon gibi. Gerçekten benzetirseniz illüzyona benziyor. Tıpkısını kopyaladım. Yan tarafa bir kez daha yapıştırdım. Ne yapacağım? Çünkü atma işlemi yapacağım. İlk kutuda hepsini yapmaya kalkarsam kafanız karışır. Orayı çiz, burayı çiz, ona bunu yaz. İkinci kutuya geçtiğimizde atma işlemi yapıyoruz ki biraz daha kafalar karışmasın. Rengimi değiştirdim. Ben kaç tane pulu atacaktım? 4 tane artı pulu. Var mı? Artık kutuda var. Bak atıyorum.
Görüyor musunuz? Attım. Artık o artı 4 pul yok. Yok. Bildiğin yok. Benim elimde ne kaldı? Benim elimde geriye kalanları bir kopyalayayım. Görebiliyor musun? Çoğalttım. Evet. Ne kaldı? Kaç tane eksi pul kaldı? Tam 6 tane eksi pul kaldı. Hadi işlemle kontrol edelim. Neydi işlem? Eksi 2. Eksi artı 4 idi. Şimdi bunu toplamaya çevirmemiz lazım. Matematikte çünkü kural böyle. Birinciyi aynen yaz. Çıkarmayı toplamaya çevir. Artık elin alışmıştır diye düşünüyorum. Artı 4'ün işareti ne oldu? Eksi oldu. Yani eksi 4 oldu. Görüyor musun sonucu? Vallahi tutturduk. Evet, doğru yoldayız ve de doğru yapmışız. Evet, bu biraz daha farklı bir örnek. Bilmem fark ediyor musunuz? Diğerleri gibi değil. Şimdi burada diyor ki aşağıda sayma pulları ile modellenen işlemleri yazınız diyor. Yani diyor ki ben modelledim. Görüyor musun? Adım adım sana modelle verdim. Sen bana diyor bir zahmet bunun işlemini yaz. Yazalım. Şimdi ne yapmışız ilk? İlk kutuda ne var? İlk kutuya dikkatli bir bakar mısınız? 3 tane artı pulum var. Sonra ne olmuş? İkinci kutuya bak. Buraya gel bak. 2 tanesini attım. Ne demek attım? Şöyle olmaz mı? Attım. 2 tane artı pulu attım. Ne kaldı? Bir tane artı pul kaldı. Yani şu gördüğün modellemenin matematikçesi sağ tarafta. Şimdi bunu kontrol de edebilirsin. Doğru mu değil mi diye. Onu yapman için çok basit. Birinciye aynen yazman lazım. Çıkarmayı toplamaya çevirip şu artı 2'nin işaretini eksi 2'ye çevirmen lazım. Gördüğün gibi bak artı 1. Demek ki doğru yapmışız. İkinci modellemeye geçtim. Lütfen dikkatli bak. Görebiliyor musun? Benim kaç tane eksi pulum var burada? 8. O zaman eksi 8 ile başlamış işlem. Birinciyi yazdık. Bak benim yaptığım gibi ikinci kutuya dikkatli bak, bir atma işlemi yapmış. Görebiliyor musun? Attım diyor. Kaç tane pulu atmış? 3 tane eksi pulu atmış. Ne kalmış geriye? 5 tane eksi pul kalmış.
Hadi bir kontrol edelim mi? İşlem doğru mu? Şu işlemi toplamaya çevirelim. Birincisi aynen, aynen yazılır deyip artı koymak. Yavaş yavaş yapmamız lazım. Evet, çıkarmayı toplamaya çevirdik. Ve de bunu artı 3 yaptık. Hakikaten cevap yukarıdaki gibi eksi 5. Modellemeyi doğru yazdığımızı gördük. Geçelim diğer örneğe. Kaç tane elimizde ne pul var? Kaç tane? Artı mı eksi mi ona bak. 3 tane eksi pul var. O zaman senin işlemin eksi 3 ile başlıyor. O kesin. Bak burada bir atma işlemi var. Kaç tane ne pul atıyorsun? 4 tane eksi pul atma işlemi için eksi koydum. Atmak değil miydi eksi? 4 tane de eksi pul atacağım. Ama bana sonuç artı 1 çıkacak diyor. Bakalım mı? Hadi bir kontrol edelim. Birinciyi aynen yaz. Çıkarmayı toplamaya çevir. İkincinin işaretini çevir. Bravo. Sonuç hakikaten artı 1. Evet. Çıkarma işleminin modellenme kısmında bir mantık var. Çıkarmak demek atmak demek, yok etmek demek. O yüzden eğer bu mantığı bu örnekler üzerinde anlayabilirseniz aslında modelleme çok kolay. Bence bir tekrar edin, örnekleri bir daha gözden geçirin ve bu örnekler gibi bol bol örnek çözün. Bence çok iyi anlayacaksınız. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona eriyor. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.